Merhaba sevgili teraziler. Kalabalık sosyal ortamlara girmeniz ve bu ortamlarda oldukça hareketli saatler geçirmeniz mümkün. Bazı gelişmeler yaşayabilir ve sosyal hayatınızdaki şartların iyiye doğru değiştiğini görebilirsiniz. Güçlü ve nüfuslu kişilerden önemli destekler bulabilirsiniz. Bugün 19 Haziran 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Güne Yengeç burcunda başlayan Ay sabah 9.22'de Aslan burcuna geçecek. Kişisel özgüvenimiz ve dikkat çekme isteğimiz bugün artabilir. Dışa dönük yaratıcı enerjiler bizi sosyal ve sanatsal kavramlara yöneltebilir. Öğleden sonra Ay, İkizler Burcu'ndaki Merkür ve Terazi Burcu'ndaki Kuzey düğümle olumlu görünüm yapacak. Kuracağımız ilişkiler, yazılı ve sözlü iletişimler bizi gelecekle ilgili hedef ve projelerimizde destekleyebilir. Kendimizi iyi ifade edebilir, yeteneklerimizi gösterebiliriz. Çocuklara zaman ayırmak, eğlenceli organizasyonlar için de uygun bir gündeyiz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz